Başlamadan önce konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mustafa Çalış.
Şu anda iki tane gönüllümüze yapıldı. Bugün üçüncü gönüllümüze yapılacak. Bunun bir prosedürü var. Yani neden bir bir, neden ara veriyoruz diye soracak olursanız. Şu ana kadar gönüllülerimizin durumu çok iyi. Yani hiçbir yan etki görülmedi. Çok sıkı takip ediyoruz. Gerçekten iyi gidiyor. İnşallah faz 1'i daha önce de açıkladığımız gibi Ocak ayının ilk haftasında bitirmeyi planlıyoruz. Başarılı geçeceğini ümit ediyoruz. İnşallah sonrasında faz 2'si de başarılı geçer. En kısa zamanda milli aşımız milletimizde, insanlıkta buluşmuş olur diye ümit ediyoruz. Yani biz ümitliyiz inşallah.
Efendim, gönüllülerde bir yan etki oluştu mu şimdiye kadar faz 1'de?
Yok, oluşmadı. İşte çok sıkı takip ediyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyor. Zaten buna hazırlanırken de güvenlik testlerine falan çok dikkat ettik. Aşının Ar-Ge çalışması sırasında. Zaten tecrübeli bir ekibimiz tarafından geliştirildiği için bu konular çok tecrübeliler, çok iyi takip ediyorlar. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. İnşallah etkinliği de çok iyi olur. Tabii bu şimdiden bir şey söylemek çok zor. Önce faz 1'de başarılı olmamız gerekiyor ki inşallah başarılı olacağımızı ümit ediyorum. Faz 2'ye geçelim. Faz 2 de başarılı olsun. Sonra faz 3 daha geniş kapsamlı olacak. Zaten Sağlık Bakanlığımız tarafından büyük ihtimal yürütülecek. Bunlar da başarılı olur diye ümit ediyorum inşallah. Yani milli aşımız ortaya çıkar diye ümit ediyoruz.
Efendim, pandemi aşı bulunana kadar bu süreçte devam edecek. Siz de koronavirüsü geçirdiniz. Bu vesileyle vatandaşlara buradan bir mesajınız olacak mı efendim?
Evet. Tabii şunu söylemek çok önemli. Yani aşı kadar belki aşıdan daha önemli maske, mesafe ve hijyen. Özellikle maske çok önemli. Yani maske de aslında bir aşı gibi düşünebiliriz koruma açısından. Bu süreci yani en azından bu pandeminin ortadan kalkılması veyahut da minimize edilene kadar bir kere bu üçlüye çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle maskeye çok dikkat etmemiz lazım. Önlemlere çok dikkat etmemiz lazım. Bu hem insan sağlığı açısından, yani vatandaşlarımızın sağlığı açısından çok önemli, hem de sağlık çalışanlarının iş yükünün azaltılması açısından çok önemli. Dikkat ederseniz ne zaman bir rehavet olursa biraz artışa geçiyor. O yüzden yani şu bir önümüzdeki dönemde bir 6 ayda falan daha dikkat etmemiz lazım ki aşı bulunana kadar, inşallah aşı bulunduktan sonra daha rahat hale geleceğiz diye ümit ediyoruz. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Tüm kurallara uymamız lazım.